Herkese merhabalar. Bugün Hasan Paşa köfte yapacağım. Öncelikle yarım kilo bir kıymamız var. Üzerine bir tane orta boy rendelenmiş suyu sıkılmış soğanımızı ekledim. Bir çay bardağına yakın galeta unumuz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Onu da ekledim. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. İçinde pul biber, kırmızı toz biber, kimyon, köfte baharatı, bir çay kaşığı kadar da karbonat var. Bunları da üzerine ekliyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağından biraz fazla da su ekleyeceğim. Onu biraz kontrollü bir şekilde. Daha sonra bunu iyi bir şekilde yoğuracağım. Evet, köftelerimizi şu şekilde çanak şeklinde yaptık. Yani şu şekli vermekte zorlanıyorum diyorsanız ısıya dayanıklı kaseleriniz varsa, benimki var. Onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derece fırına bir ön pişirme yapacağız. Evet, patates pürem hazır. 3 tane orta boy patatesimi haşladım. Küp küp doğradım. Haşlarken içine bir miktar su tuzunu kattım ki tuzunu iyicene alsın diye. Haşlandıktan sonra onları aldım, iyicene ezdim. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Bir çay bardağına yakında kaşar rendesi ekledim. Süt eklemedim. O tercih meselesi. Ben içinde çok sevmediğim için yani isteyen süt katabilir. Bu şekilde karabiber katabilirsiniz. Bu şekilde kıvamı gayet de yerinde, tam yerinde. Evet, köftelerimizin içine çok az bir şey garnitür ekledim. Ondan sonra hazırladığım patates püresini ekliyorum. Evet, köftelerimizin üzerine patates pürelerini de ekledik. Ondan sonra bir yemek kaşığı salça içerisine 1,5 su bardağı su katıp kaynattık. Şu sosunu da üzerine ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine ekledikten sonra şöyle bir miktar kaşar rendesi bırakıp üzerine bir dilim domates. Şu şekilde hepsini yapıp fırına atacağız. Önceden ayarladığımız 180 derecelik fırında üstü kızarana kadar, kaşarlar eriyene kadar ondan sonra çıkarırız fırında. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, yemeğimizi fırından aldım. İlk çıkış hali. Yani halen dumanın üzerinde çok sıcak.
Bu ne? Anne bu ne? Bu ne? Anne bu ne?
Patates kızım.
Bu ne ya? Anne bu ne?
Kızım. O ne?
Bu ne? Bilmiyorum. Bir şey mi? Ya anne o neymiş? Anne bu ne be? Ya.